Merhaba, selamünaleyküm kıymetli dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yine beni soracak olursanız ben iyiyim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen dostlar, kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ee, bir de seyrettiğiniz videolara like atarsanız daha da <laughs> memnun olurum. Ee, biliyorsunuz kısa bir Türkiye maceram oldu. Giderken gelirken orada <laughs> bayağı bir sıkıntılar çektim. Yani belki size göre sıkıntı değil ama bana göre gerçekten sıkıntıydı. Yani işlerde bir aksilik olduğu zaman sıkıntı basıyor bana. Neyse hayırlısı. Gezdim. Biraz belki seyretmişsinizdir. Antalya'da kaldım beş altı gün. Oradan bir iki video gönderdim. Köye gittim. Köy havasını aldım Karadeniz'de. E, bayağı güzel oldu. Benim istediğim ortam. Sessiz, sedasız, az insan var. Yani güzeldi. Arkadaşlar dönüşte e, bazı sıkıntılar var uçağa binerken. Einreise nokta de diye bir yer var. Yani uçağa binmeden önce kayıt yaptırmanız gerekiyor. Türkiye'de işte eş, akraba, dost varsa bu site hem Almanca hem Türkçe, yani önceden anlamayan insanlara e, onu dolduruverin. Çünkü orada yardım eden kimse yok. O, yani orada bayağı zorluk çekiyorlar, kalıyorlar orada. Yani önceden doldurup oraya giderlerse o sıkıntıları çekmezler. Hani ben bazıları söylerim. Türkiye'de her şey aşırı kuralsız. Almanya'da da her şey aşırı kurallı. Yani bunun <laughs> bir orta yolu yok mu diye kendi kendime çok eş dost sohbetinde sorarım. Yani şu anda maalesef yeni kurallara göre ama sadece bizim oturduğumuz kasabada on gün karantinadayım. Mesela komşu kasabada karantina yok. Oradan geliyorsunuz işte e, belediyeye ben geldim diyorsunuz. Normal işinize gücünüze gidebiliyorsunuz ama burada farklı. Neyse hayırlısı. Karantinadayım şu anda. E, ondan dolayı dışarı video çekmeye de gidemiyorum. Bazı dostlardan talep gelmişti. İşte Almanya'da ev, kira falan onları yapabilir misin diye. Elimdeki imkanlarla profesyonel olmayan şekilde sunum yaptım. Umarım hoşunuza gider. Az çok olmuş, güzel olmuş, böyle devam et, işte biz seyrediyoruz derseniz ileriki zamanlarda yine bu tür videolar yaparım. Yani şu anda sadece dışarı gidemediğim için Almanca Notlösung oluyor. Türkçe şu anda aklıma gelmiyor. Yani böyle inşallah hepiniz iyisinizdir. Şimdi sizi hazırladığım ev fiyatları videosuyla bırakıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Şimdi kıymetli dostlar, oturduğum kasabadan başlıyoruz. Burada bir üç beş tane ev buldum satılık. Onları göstereceğim size. Şimdi dostlar, satılık olan ev bu. Ben bu evi e, size bir e, bizim kasaba tanıtım videosunda da bunu hatırlarsınız belki. Buradan size isterseniz bir iki resim göstereyim. Bu ön kısmı yandan, yine yandan. Yani bu arka tarafı, bu arka tarafı. Evet, bu üst çatı. Burada teras var. E, bu bizim meşhur tepemiz ip. Neyse, bunları geçelim. Evet dostlar, bu evin alım fiyatı altı yüz seksen dokuz bin, yani altı yüz doksan bin euro. E, altı odalı bir ev. iki yüz iki metrekare oturma alanı var. dört yüz on sekiz metrekare arsası var. İşte altı oda. Bunun dördü yatak odası, bir banyo, iki de dışarıda araba parkı var. Şimdi bunun masraflarına bakalım. Dostlar, şimdi siz bu evi e, satın alacak olsanız e, bir kere bir yan giderler için yetmiş iki bin euro öz kaynak gerekiyor. Yan giderler derken yani emlakçı aracı komisyonu var. Şurası. Emlak devir vergisi var. Şurası. Noter masrafları var ve tapu sicil kaydı var. Bu toplam yetmiş iki bin dokuz yüz euro yapıyor. Şimdi gelelim buraya. Burada ne diyor? Burada ha, bir de şey var işte, bu altı yüz seksen dokuz bin euronun yüz otuz yedi bin eurosu yine öz kaynaktan karşılanma gerekiyor. Yani sizin bu evi almak için bir ortalama bir iki yüz iki yüz on bin euro öz kaynağınız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu evin burada bir iki tane bankadan e, göstermişler. bin sekiz yüz on iki euro taksidi var. bir virgül kırk dokuz senelik faizle. Bu evi almanız için, almak isterseniz yani bayağı bir çalışmanız gerekiyor. Öyle diyeyim. Şimdi bakalım başka bir eve. Bu ev koruma altında, yani anıt koruması altında. Burada habersiz çivi bile çakamazsınız. Bu da bayağı bir eski ev. O deminki gösterdiğim ev unuttum. bin yedi yüzlü senelerden. Tabii e, tadilattan, tamirattan geçmiş ama eski bir ev yani. Burası da çok eski bir ev aslında. Burası da tadilattan geçmiş tabii ki.
Böyle. Neyse bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar bu evin fiyatı dört yüz doksan dokuz bin euro, on iki odalı, yüz altmış yedi metrekare oturum alanı var. dört yüz yirmi dört metrekare arsası var. Bu evde de aynı. dört yüz doksan dokuz bin euro alım fiyatı, elli iki bin yedi yüz euro yan giderleri var. Aynı yine bunda işte emlakçı aracı komisyonu, emlak devir vergisi, noter masrafları, tapu sicil kaydı derken beş yüz elli bir bin euroyu buluyor bu evin fiyatı. Bu elli bin euroyu da kredinin içinde değil. Bunu yine öz kaynaktan karşılamanız gerekiyor. Aynı burada yine bu beş yüz bin euroluk evi alabilmeniz için doksan dokuz bin euro, yani yüz bin euro yine öz kaynak gerekiyor. Yani net dört yüz elli bir bin euro kredi çekmeniz gerekiyor. Burada da arkadaşlar sabit faiz oranı yüzde iki belirlenmiş. on sene bu faiz sabit. on sene içinde, on sene sonra değişebilir. Buralarda yine taks bin üç yüz on bir euro taksidi var. bir kırk dokuz senelik faiz. Bir eve daha bakalım. Ondan sonra da kiralık evlere geçelim. Şimdi böyle evler var. Bunlar e, hazır beton evler. Şimdi bunların fiyatları burada ucuz gözüküyor ama bunun üstüne ta arsa fiyatı geliyor. Bunların içinde e, kileri yok. Yani bu ev nereden baksan yine altı yüz bin euroyu buluyor. Şimdi şurada bir küçük uygun bir eski bir ev buldum. Buna da bakalım. Evet, şöyle bir resimlerine bakalım. Böyle bu küçük bir, yani çok küçük bir ev, görüyor musunuz? Yani küçük bir, yani karı koca bir çocuk falan yeterlidir. Böyle mutfak falan. Yani bayağı da bir eski küçük eve benziyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, bu evin fiyatı yüz yetmiş dokuz bin euro. E, dört tane odası var. yüz on altı metrekare oturum alanı var ama e, odaları çok küçük bir. E, bir de bu eski evlerin e, tavanları çok alçak oluyor. Onu da düşünmek lazım. altı yüz kırk yedi metrekare arsası var.
Şimdi yine bakalım bunun ödeme şekli nasılmış. <clears throat> Arkadaşlar bunda da aynı yine on sekiz bin dokuz yüz euro ee, öz kaynaklarınızla bu giderleri ödemeniz gerekiyor. yüz altmış iki bin euro net krediniz oluyor. Yine otuz beş bin sekiz yüz euro öz kaynaktan ödemeniz gerekiyor. dört yüz doksan yedi euro taksidi var. bir virgül altmış dokuz senelik faizi var bu evin. Arkadaşlar bizim oturduğumuz şeyde kiralık evlere gidelim. Şimdi şu ev güzel yeni bir eve benziyor. Burada bir daire kiralık. üç odalık, yani Türkiye üç artı bir diye geçiyor. üç odalı bir daire, balkonu var. E, manzarası var. E, İp tepesine karşı bir resimlerine bakalım. Şöyle içi böyle. Yani bu ev fazla bir yaşlı bir ev değil. Belli zaten. Evet. Şimdi bakalım bu ev kaç metrekare? Evet arkadaşlar, bu evin e, soğuk taksidi, yani bunda işte kalorifer de sudur içinde değil, altı yüz on beş euro. E, seksen metrekare net oturma alanı var. E, sıcak kirada sekiz yüz euro. Yani bunun içinde e, ne var burada? Ne yazmış? Yani kalorifer parası. Evet, kalorifer oluyor. İşte bazı sigortalar oluyor. E, su parası oluyor. Bunu zaten e, e, fazla yaktığınız zaman sene sonunda üstü diyorsunuz. Az yaktığınız zaman size ödediğiniz para geri geliyor. Bu böyle. Burada yine evet yüz seksen euro yan gider demiş. Yani öyle fazla da bilgi yok. Ee, evet isterseniz bunun bir de şeyi var, garajı var. kırk euro kirası var. Başka ne var bakalım. Evet, bu da yeni. Burada da bir üç odalık bir ev var. Evet, ev burası. Bunun içinde bir daire. Yine bir resimlere bakalım. Bu gayet küçük. Belli. Yani bu ancak iki kişi, karı koca ancak olur gibi geliyor bana. Evet, bunun soğuk kirası dört yüz kırk beş euro. altmış dört metrekare. Yani küçük, bizim Türkiye'de iki artı bir ile kıyaslayabiliriz. üç oda diyor ama odalar küçük. beş yüz yetmiş dokuz euro da sıcak kirası var. Evet, giriş kattaymış bu ev. Evet, bunlar önemli değil. yüz otuz dört euro yan gider var. İşte beş yüz yetmiş dokuz euro sıcak kira. Bir eve daha bakalım.
Evet, bu da ne diyor? Schicke luxuriöse Zimmer. Lüks bir odaymış bu da. Bakalım odamıza. Evet. Yani küçük bir bir artı sıfır mı diyelim, öyle bir artı sıfır diyelim biz buna. Bir odalık apartment diyor. Banyo, mutfak var içinde. Evet, bu yirmi üç metrekare oturma alanı var. dört yüz on euro sıcak kirası var. Yani bir bekar için. Burada başka önemli bir şey yok. Ee, bu fiyatın içinde bir tane de park yeri varmış. Şimdi dostlar biraz acemice gibi oldu ama elimdeki imkanlarla böyle ilk bir tanıtım oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. İnşallah bir dahaki bundan da güzel olacak. Hoşunuza gittiyse kanalıma abone olursanız, bana destek verirseniz memnun olurum. Ha, bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar YouTube'un olmazsa olmazı. Dostlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.